Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün Setra beş yüz on yedi H D H Top Class iki bin yirmi bir versiyon iki. Arkadaşlar araçlarımız bunlar. Evet, otobüs modu. Harika bir otobüs Setra'nın arkadaşlar, iki bin yirmi bir model. Araç efsane, onu belirtelim. Oyuncuyuz biz ekibine buradan teşekkürler arkadaşlar. Aracımızın iki adet motoru, iki adet retarder sesi bulunmaktadır. Ee, orijinal motor sesi diyor. yirmi tane kendine özel hareketli tabelalı firma kaplamaları, gerçekçi el freni, silecek kapı ve iç mekan sesleri, geri görüş kamerası desteği, iç mekan özelleştirme, özelleştirebilir iç mekan aydınlatması falan filan. Evet, versiyon iki mod notlarında kabin, e, iç kabin içi ses ve ışıklandırması geliştirildi. Kabin içi sesler düzeltildi. Kabin içi kokpit kaplamaları güncellendi. Araç fizikleri baştan revize edilip bir kırk dört körük sistemi uy-, uyarlandı. Evet arkadaşlar, hemen şuradan modu indir butonu var şurada. bir kırk dört x yazıyor. Ona tıklayıp indirebilirsiniz. Buradan iLink atıyor da ben size buranın linkini de paylaşırım arkadaşlar. iLink'ten indirmesi biraz zor. O yüzden olabiliyor yani reklam falan filan. Ee, buranın linkini de atarım. Evet, şimdi indirdiğimiz şeye geçelim arkadaşlar. Setra. İndirdiğimiz dosya bu klasör. Kaç megabaytmış? dört yüz küsur megabayt arkadaşlar. Hemen belgelerimi açıyorsunuz. Euro Truck Simulator iki mod klasörüne tıklıyorsunuz. Mod yoksa kendiniz oluşturun arkadaşlar. Aynı böyle küçük yazılarla. Evet arkadaşlar, buraya Setra'nın, indirdiğimiz Setra'nın S C S dosyasını sürükleyip bırakıyorsunuz. Bitti gitti. Evet, kapatıp oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar oyuna girdik. Herhangi bir şey seçin. Profil ve paralı bir profil seçmenizi öneriyorum. Çünkü işte bildiğiniz gibi otobüsler paralı olabiliyor. Yani özelleştirme seçenekleri falan ücretli oluyor. Oradan bir para gideri oluyor. Sıfır profilde yaparsanız sıkıntı çekebilirsiniz. Evet, profili düzenle diyoruz arkadaşlar. Sol üstte mod yöneticisine tıklıyoruz. Hemen geliyor. Buradan eski modları attım. Nerede abi? Setra. Aynen burada Setra beş yüz on yedi H D H Top Class iki bin yirmi bir. Evet, sağ tarafa attım, değişiklikleri onayla diyeceğiz. Şöyle bir bakayım başka ne ekleyebilirim. Yani harita map'inde oynayabiliriz de şimdi ben nasıl kurulduğunu göstereceğim için e, harita map'i kurmuyorum tekrardan. Onu artık siz kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Kurduğunuz harita map'li profilinize otobüs modunu atabilirsiniz. Evet, değişiklikleri onayla dedik. Arkadaşlar buradan hiçbir şey yapmıyorum. Uygula dedik ve oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi buradan yapacağınız sağ üstte çekici galeriler var. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sağ altta mod bayisine eriş butonuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Setra.
Arkadaşlar satın almadan önce şöyle bir özelleştirelim evvela. Bakalım neler varmış neler. Şimdi şöyle bir aracın sağına soluna bakayım. Bence çok hoş gözüküyor arkadaşlar. Şöyle biraz da düzenleme yaptık mı? Neler varmış? Evet. Motor seslerinden iki tane motor sesi var. Hiç ellemiyorum arkadaşlar. Retardar, şanzıman sesi pardon. Aynen retardar sesi arkadaşlar. İki tane. Bunu da ellemiyorum. İç mekanda boyası var. Bunu da arkadaşlar şöyle skin pack'ler var. Onu indirebilirsiniz ekstradan. Ben abi şöyle ee, bir şey yapayım ya. Gerçi bir sürü varmış gördüğünüz gibi. En üstte ne varsa olsun diyecektim de. Çok renkliymiş o da. Şöyle hafif beyaz beyaz renkli bir şey olsun. Abi yok. Zafer Turizm olsun. Tamam. Arkadaşlar Malatya. Zafer Malatya. Evet. Şöyle dış tarafta bu neymiş abi? Buna hiç gerek yok. Bu ne? Bu herhalde iç tarafta arkadaşlar. Bunun sonuna bakarız. İç tasarımlara sonra bakacağız. Şimdilik aynen şöyle bakayım. Dış tasarımlara bakıyorum şimdilik. Şurada bir güneşlik var. Şurada işte yazılar var büyük ihtimalle. Ön tabelalar. Burada ne var? Pas pasmış bu içeride. Şöyle plakamız var. Plaka koyalım arkadaşlar. World of Trucks plaka. Kendiniz yapabilirsiniz diyor bak. Neyse. Bu içeride mi? Neyse arkada herhalde. Şurada bir sis farları var galiba. Bunun burada bir şeyler değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Beyaz yapabiliyorsunuz. Bu neymiş? Neyse bunlar kalsın. Tekerleklerimizi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde üç tane tekerlek var. Jantlarımızda da iki çeşit jant şeyi var. Kapağı var. Ben onları da değiştirmedim. Şöyle arkada neler varmış? Çekici demir var. Gerek yok. Ledler falan var. Şöyle. Buna da gerek yok bence. Arkadaşlar ben pek bir şey yapmadım farkındayım ama siz kendiniz kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Burada rüzgarlık falan gerek yok bunlara ya. Mis gibi işte Setra. Ben içine bakayım biraz. İçinde belki hani direksiyon simidinin olduğu yerlerde belki değişiklik yapabilirim. Arkadaşlar burada direksiyon simidinde bir sürü şey var, seçenek var. Bak, bak. Şu hoşuma gitti benim açıkçası biraz şu. Ama bu da hoşuma gitti. Bilemedim ki ya.
Arkadaşlar şu olsun ya. Benim ilk gördüğümde bu hoşuma gitmişti. Şurada bir şey var. Navigasyon göstergemiz var. Şöyle telefon olsun. Burada da ah, işte şöyle. Burayı da sarı yapayım arkadaşlar. Direksiyonla şey olsun. Bunları ellemeyeceğim. Vallahi bir sürü seçenek var mis gibi ya. Bunu da ellemeyeceğim. Burada gayet güzel. Buraya bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Evet. Şöyle bakayım. Şurada bir şeyler var. Bu neymiş? Ha, şeylik. Gölgelik. Burada da Atatürk imzası olur muhtemelen diyecektim ki oymuş. Yolcu eklemeyeceğim arkadaşlar. Boş boşuna ben F P S düşürüyor falan bazen. Gerek yok. Şöyle bakınız, ekleyebiliyorsunuz. Bir sürü yolcu. Burada işte kaplamaları değiştirebiliyorsunuz koltukların. Ben böyle onaylayacağım arkadaşlar. İç mekanda ufak değişiklikler yaptım. Bir de dış mekanda da işte skin ekledim. O kadar. Satın al dedim ve herhangi bir garaja giriyor gidiyorsunuz. Ya benim de bir tane garajım var artık, şunu da değiştirmem lazım, farkındayım yani. Garaja çektik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan şoför yöneticisine tıkladık. Abi yok pardon. Çekici yöneticisine tıkladık. Benim şu aracı sür demem gerekiyor. Başka araç olduğu için. Ve oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, araç bu şekilde. Şöyle sağdan güneş vuruyor. Soldan. Sıfır kameramıza geçelim. Bu arada bunu da bir türlü yapamayanlar var. Helali hoş olsun. Aracı kaybettim, iyi mi? Çok hızlı gittiğim için bak böyle oluyor mesela. Bunu mouse'un şeyle yavaşlatacaksınız. Evet. Arkadaşlar araç bu. Zafer Turizm'in Setra. Dıştan şöyle farları da yakayım. Farlar niye yanmadı? Ha, arabamızı çalıştırmadık. Dur bakalım. Farlarımızı yaktım. Uzunlarımızı. Ha, kısalar bu şekilde yanıyor. Uzun da böyle. Evet, gündüz farları falan. İçeride de yanıyor bakın. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bak. İçeri gireceğim. Bak içeride, burada da yanıyor. Harika değil mi? Şimdi iç tasarıma bakacağız arkadaşlar. Dışarıda dur, dışarıda iyice bir gezmedim. Şöyle gezerek göstereyim arkadaşlar. Burada arka taraf.
Bence harika ya araç. Yani bir şey bence muhteşem bu, özellikle otobüs şeylerinde çok güzel sarar. Özellikle yolcu alma, hani otogardan yolcu alma muhabbeti var ya. Oralarda efsane gider arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şu direksiyon bir sabitleyeyim. Arkadaşlar şöyle ki tuşlar falan efsane olmuş. Harbiden çok güzel olmuş. Direksiyonun detayına bakar mısınız? Yani burada çok bir detay yok, koymamışlar. Hani burada e, şeyler falan oluyordu. Güzel. Yani başka bakacağımız bir şey yok arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.